Bir yandan müzik, bir yandan ders, bir yandan mesaj. Beyin gerçekten bu kadar güçlü mü? Doğru bilinen yanlış, aynı anda birden fazla iş yapmak daha verimli çalışmaktır. Ama aslında beyin aynı anda iki işe odaklanamaz. Sadece çok hızlı geçiş yapar. Stanford araştırması, multitasking yapanların odak süresi %40 düşüyor. Her görev değişiminde beynin yeniden odaklanması 20 saniye sürer. Multitasking verimi artırmaz, aksine %25 yavaşlatır. Beyin tek işe odaklandığında öğrenme 3 kat kalıcı hale gelir. 25 dakika odaklan, 5 dakika mola ver. Beyin bunu sever. Gerçek verim, çok işte değil, tam odakta saklıdır. Bir sonraki bölümde yine doğru bildiğimiz yanlışları bilimle tersine çevireceğiz.